Bir tornado vuruldu ama ilginç bir şekilde onu vuran Iraklılar değil, Amerikalılardı.
Bugün yanımda Ayhan Tarakçı var. Herkese merhaba, ben Şevki Soner. Bugün yanımda Ayhan Tarakçı var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şevki, nasılsın?
Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Bayağı oldu, bayağı.
<laughs> Bayağı oldu.
Arazide bir maceramız oldu.
En son bir G üç, G üç macerası olmuştu.
G üç macerası.
Evet.
Şimdi de bugün tabancalarla buradayız.
Evet, Airsoft'ları bıraktık. Yavaş yavaş <laughs> hakiki mermi sıkacağız.
Bugün hakiki mermi sıkacağız.
Bugün size tabancaları getirdim. Bugün bizlere ne anlatacaksınız?
Şimdi bugün aslında hem Türkiye'de hem de dünya piyasasında adından söz ettiren bazı özel yerli modellerden bahsetmek istiyorum. Türk tabancaları özellikle son on yıl içerisinde birçok pazara yayılmaya başladı ki burada aslında biliyorsun en önemli pazar Amerikan pazarıdır. Eğer bir silah, bir e, ürün Amerikan pazarını tutuyorsa o zaman o ürün alır yürür. Ki şu anda da önümüzde Amerikan pazarına ismini andırmayı başarmış birkaç modelimiz var. Şu anda önümüzde bir tane Sarsılmaz var. Sarsılmaz'ın yeni modellerinden biri var. Fakat özellikle şu anda yurt dışı pazarlarda en çok kullanılan modelimiz biliyorsunuz Canik'in Mete modeli.
Evet, Canik, Elite Combat, Mete. Bunlar Amerika'da bayağı satılıyor.
Bunlar özellikle de e, Amerika pazarına çok iyi gidiyor. Hatta öğrendiğim kadarıyla ne kadar doğru bilmiyorum ama galiba Canik Kuzey Amerika'da yakın zamanda bir fabrika açacak. Ki bu son derece önemli çünkü orada sadece tutulmak, başarılı olmak yetmiyor.
Doğru.
Amerikalılar bu konuda bizim gibi illa yerli üretim olsun istiyorlar. Bugün onu bir deneyeceğiz. Onun baş rakibi olan Sarsılmaz'la kıyaslayacağız. Bu da onun baş rakibi. Açıkçası hani ikisi arasında gerçekten gidip geliyorum ben. Sarsılmaz ergonomi konusunda daha bir hoşuma gitti ama Canik de dediğim gibi bayağı uluslararası piyasada tutan bir silah. Bu iki tabancayı bunları çok beğeniyorum. Onların yanında açıkçası ben Glock bana eskisi kadar çekici gelmiyor. Şurada bir tane Glock <laughs> modelimiz var.
Evet.
Şimdi ben aslında bir şey itiraf edeyim. Ben çok Glock'cu bir adam değilim.
Hmm.
Tamam, hani ilklerin silahı çok beğeniliyor. Mesela şu an bu Glock on yedinin çok güzel bir versiyonu ama biraz eski kafalı bir adam aslında ben bakkal mesela. Bak burada mesela neydi bu?
C Z Shadow iki.
Shadow iki mesela. <laughs> İkisini şöyle kıyaslayacak olursak şöyle yapalım.
Bu arada tabancalarımız boş.
Boştur arkadaşlar.
Aynen.
Kontrol ettik. Ki ondan da birazdan bahsedeceğim. Şöyle gösteriyorum ama zaten görünüşleri ve yapıları inanılmaz farklı. Bu çok ağır bir silah. Hani bilmeyen biri der ki bu ne kadar ağır silah ki biliyorsun tabancaları gittikçe hafifletmeye çalışırken. Bu hakikaten C Z bambaşka bir şey yapmış. Onu artık e, kıskanç bir şekilde buraya koyuyorum. <laughs> Sonra bir de hazır gelmişken bir klasik deneyelim dedik. M bin dokuz yüz on bir karşımızda güzel bir versiyon. Çok güzel bir gravür işçiliği var üzerinde. Bunun da şöyle eğlencesini bir deneyeceğiz. Bu aslında aralarındaki en eski ve en ilkel olanı.
Bu modern versiyon aslında dokuz milimetre atıyor.
Hı hı.
kırk beşliğimiz var ama dokuz milimetre.
Hı hı. Hı hı. dokuz, Türkiye'de kırk beş falan fazla lüks şeyler. Yani dokuzu bile bulduk.
<laughs> Evet, evet.
Dua edelim. Maalesef bu konularda birazcık fiyatlar.
Aldı başını gidiyor.
Hah, yani biz de isteriz Amerika'daki gibi işte <laughs> ellilikleri, kırk beşlikleri, otuz sekizlikleri kullanmayı ama yok öyle bizde.
İnşallah şey olur.
Güzel seçeneklerimiz var. Yalnız ben başlamadan önce bir konuda bir şey söylemek istiyorum. Hazır kameraları da görmüşken.
Evet.
Poligon Atış Kulübü'ndeyiz. Burası gerçekten çok güzel bir kulüp. Her şey dört dörtlük.
Evet.
Gerçekten fiziksel ortamını çok beğendim. Tam anlamıyla gelip burada silah kullanabileceğiniz bir yer. Bir de burada illa kendi silahınıza gelmek zorunda değilsiniz sanırım.
Yok hayır.
Ben insanlara şunu söylemek istiyorum. Tabanca bakın çok ciddi bir alettir. Hatta bir insanın hayatında temas edebileceği en ciddi şey budur. Ve bunu kullanırken maalesef bizde Güvenlik konusu her zaman sıkıntı. İnsanlar böyle poligonlara gelmek yerine, bu tarz profesyonel güvenli ortamlarda atış yapmak yerine işte şöyle biraz tenha bir yere gidelim. İstanbul gibi şehirlerde bu inanılmaz derecede tehlikeli. Çünkü hiçbir zaman o bölgenin güvenliğini tam alamazsınız.
Yok.
Kaza kurşunu artık o ne kadar kaza kurşunu artık ben ona kaza kurşunu diyemem.
Yok değil.
Veyahut da yorgun mermi gibi çok ciddi tehlikeler ortaya çıkabiliyor. Eğer silah meraklısıysanız, silah kullanmak istiyorsanız bu tarz yerlere gelin lütfen. Araziye, tenha yerler yok burası bizim işte bahçe, etraftan kimse geçmez, işte buraya kimse gelmez gibi işlere girmeyin. Çünkü dediğim gibi çok ciddi bir makine. Gerçekten şakası olmayan makine. O yüzden de profesyonel yerlerde, profesyonel insanların elinde kullanalım. Gerçekten yani üç kuruştan kaçacağız diye böyle gereksiz riskler almayalım diyorum.
Şöyle bir yorumunuzu almak istiyorum.
Hı hı.
İthal tabancalar, yerli tabancalar. Neden? Niçin? Tabii bunların bir, bayağı bir farkları var. Hem ekonomik olsun hem kalite olsun.
Hı hı.
Kalite olarak bence ikisi de aynı. Yani İthallerle yerliler neredeyse birebir aynı.
Hı hı. Aynen.
Sadece fiyat sıkıntımız var.
Hı hı.
İthaller maalesef biraz pahalı. Yerliler de fiyat olarak biraz alınabilir düzeyde.
Hı hı.
Peki sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben Düzceliyim. Bizim orası biliyorsunuz sivil silah üretimi konusunda çok ünlü bir yerdir. Ve çocukluk yıllarından beri sürekli olarak tabancalarla ve tüfeklerle muhatap olmuş biriyim. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi dürüst olmak gerekirse eskilerden, daha doksanlar ya da iki bin yılların başındaki yerli tabancalar pek de öyle iyi tabancalar değil. Zaten yerli tabancaların çok büyük bir kısmı klasik C Z klonuydu. Gravür işleri gayet güzel. Düzce'de mesela onlar çok fazla yapılır gravür işçiliği.
Evet.
Ama dediğim gibi yerli tabancalar hani idare eder ki. Ben şeyi fark ediyorum, özellikle iki bin onlu yıllardan sonra birazcık da global pazarlar açılmaya başlayınca, başka ülkeler Avrupa'ya, Amerika pazarına açılmaya başlayınca bizdeki yerli tabancalar gerçekten çağ atlamaya başladılar. Daha fazla firma bu işin içine girmeye başlayınca e, rekabet oldu.
Evet.
E, rekabet ne demek? Kalitenin her zaman artması demektir. Ve kısa bir süre içerisinde çok kaliteli işler çıkmaya başladı. Eskiden mesela Sarsılmaz gibi üretim yapan firmalar daha çeşitli ürünler yapmaya başladılar. Pazara başka firmalar da girdi. Canik gibi firmalar isimlerini duyurmaya başladılar ve mesela şu anda Canik uluslararası pazarda gerçekten çok rekabetçi bir marka. Çoğu yerde hani Glock Killer haline gelmiş durumda.
Tabii. Tabii.
Hem kalitesi olsun hem fiyatı olsun. Fiyat performans oranı çok iyi yerli tabancalar üretilmeye başlandı. Artık daha hani başlangıçta yine biraz rakiplerden örnek alınarak bir şeyler yapılırken şimdi daha özgün tasarımlar, özgün modeller de ortaya çıkmaya başladı. Yani Türk silahçılığı gerçekten çok iyi bir yolda ilerliyor. İnşallah bu şekilde devam eder.
Bireysel silahlanma hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Türkiye'de silah almak gerçekten zor.
Hı hı. Ya şimdi biraz yavaş yavaş biraz hafif lüks bir ilgi alanı olmaya başladı ama ben öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Böyle zamanlarda biliyorsun maalesef kaçakçılık biraz daha artmaya başlar. Bazı insanlar nasıl olsa evde bulunduracaksın, bir şey olmaz. Al şuradan iki bin üç bin liraya bir tane ayarlayalım sana koy diyorlar ama onun da çok ciddi bir riski var.
Evet.
Öncelikli olarak yasa dışı ve çok ciddi bir suç. Hapis cezasına kadar gidebilen ciddi bir suç. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. İkinci olarak bu tarz yasa dışı olarak temin edilmiş silahlarda çok ciddi sıkıntılar olabiliyor.
Evet. Evet.
Mesela aldığınız silah arkadaşlar bir suçta kullanılmış olabilir. O silahı da açıkçası bir, diyelim ki bir şekilde yakalandı, balistik incelemesinde bir suçta kullanıldı, ortaya çıkarttı, bittiniz.
Bittiniz. Size kalır.
Derdinizi anlatana kadar artık kaç ay kaç yıl geçer. Başka bir sıkıntı daha var. Biliyorsunuz kaçak ürünlerde her zaman orijinallik sıkıntısı vardır.
Evet.
Ben Düzceli olduğum için çok iyi biliyorum. Bizim memlekette yapılırdı eskiden. Şimdi yapılmıyor ama eskiden yapılırdı. Doğruya doğru.
Eskiden yapılıyordu aynen.
Bu kuru sıkı tabancalar toplatılır. Bunlar hakiki tabancaya çevrilirdi. Şimdi dokuz milimetreli yedi altmış beşe çevirip satma olayı zaten bilinen bir şey. Ama bazıları insanları da kazıklayabilmek adına dokuz milimetrelik bir kuru sıkıyı alıp dokuz milimetre tabancaya dönüştürüyor. Müthiş bir tehlike. Hadi diyelim sadece yastığın altına koştuğunu aldın diyelim ama aklın esti, memlekete giderken zaten ruhsatsız kaçak tabancayı aldın. Onu memlekete ateş etmeye kalk. Senin elindeki tabanca kuru sıkıdan çevirme olduğu için büyük ihtimalle en iyi ihtimal elinde patlayıp parmağını ya da gözünü götürecek. Her türlü tehlike, her türlü risk. O yüzden lütfen yasa dışı yollara sapmayalım.
Peki hocam polimer mi, çelik mi?
Şimdi diyorsun ki kalp mi beyin mi? Şimdi mantık tabii ki şunu söylüyor. Polimer gerçekten de çok daha iyi. Hem ergonomisi olsun, hem hafifliği olsun, hem taşıma kolaylığı olsun. Polimer çoğu açıdan mantıklı bir seçim. Ama şimdi bir de benim gibi eski kafalar için şu metalin olayı bambaşka. Şunun verdiği güven hissi gerçekten bambaşka.
Kesinlikle. Evet.
O ciddiyeti daha hissediyorsun. Mesela bak az önce dedik ki bu ağır falan filan ama ben bunu elimde tuttuğum zaman daha gerçek bir silah tutuyormuş gibi hissediyorum. Hani ben az önce de konuşmuştuk, hani favori tabancaları nedir dedim.
Evet.
Ben işte dedim Beretta doksan iki mesela. Favori silahım da full demir. Ya ben bu konularda açıkçası hani e, zaten hani öyle duvarı süsleme şansım yoksa hani gönlümün sultanını seçer kendime çelik alırdım.
Çelik. Çelik. Ben de.
Ama tabii ki mantık ki burası da mesela Wisconsin ya da Alabama olsaydı yanımda street defense olarak tabii ki polimer taşırdım.
Yani taşıma için polimer neden?
Hı hı.
Hafif.
Kesinlikle.
Ama yok ben sportif atıcılık yapacağım.
Hı.
Yok ben e, poligona gideceğim. Ben orada grupman çalışacağım diyorsa çelik.
Çelik.
Hocam atış yapalım mı?
Hadi yapalım valla.
Evet arkadaşlar şimdi bayağı konuştuk. Atışlara geçelim. Hocam başlayalım. O zaman ilk önce güvenlik.
Önce güvenlik.
Kulaklığımızı takalım. Bir kulaklığı şöyle açıyorum. Daha rahat duymak için.
Tamamdır. Ezeli rakiplerle başlayalım.
Ezeli rakipler. Acaba kimler?
Canik versus Sarsılmaz.
O zaman ilk başta ben size sarsılmazı vereyim.
Tamam.
Hatta siz direkt doldurun. Direkt.
Şöyle bu.
dokuz milimetre. Hocam ilginç bir doldurma şekliniz var.
Hı?
Normalde e, ters bir şekilde insanlar şey yapıyor.
Nasıl?
Normalde ben şöyle yapıyorum. İşte silah sektörü böyle arkadaşlar. Herkesin bir stili vardır. Şöyle. Ha.
Bu arada yanlış anlamayın. Ben çocukken silahçıda çalışıyordum. Bizim oralarda boş durmazdım fındığa kadar. Hani sonra çeteye katıldı da şey yaptı demesinler. E, fişekli kullandığım için fişekte arka tırnak takılmasın diye önden sürüyorsun ya.
Evet evet.
El alışkanlığı biraz da oradan kalmış.
Tabancayı dolduralım. Güvenlik kurallarını zaten aynen.
Parmak her zaman buradadır.
Aynen. Tabanca dolu bir şekilde sağa sola dönmeyecek. Ağza veriyoruz. Şu an tabanca kullanıma hazır.
Tutuşumu düzgün yapıyorum umarım.
Aynen. Şu an atışa hazırız.
Tamamdır. Önüm temiz.
Ne ya?
on iki on iki on iki on iki on iki on iki dokuz dokuz aşağı düştü biraz. on iki çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. on iki yuvarlak olmuş. on iki on iki tabanca boş. Evet. Hocam yani daha önce atış yapmış mıydınız?
Acemi şansı.
<laughs> Yani gerçekten çok ciddi bir şekilde on ikide topladınız.
Bir ihtiyar için hiç fena değil.
Çok çok iyi. İnanılmaz iyi. Bu arada attığımız mesafe yaklaşık altı metre. Bayağı iyi. Ama direkt sorum. Sarsılmaz Sar dokuz Gen iki nasıldı hocam?
Güzel, güzel bir atışı vardı. Başlangıçta bir umduğumdan daha fazla tepti gibi ama biliyorsun polimerlerde bu kaçınılmazdır.
Evet.
Polimerlerin biraz tepmek gibi, daha doğrusu şahlanmak gibi bir huyu vardır.
Evet.
Bakalım. Güzeldi bence, gayet testinden geçti. Rakip ne yapacak çok merak ediyorum.
Rakip ne yapacak? Şimdi isterseniz Canik'e geçelim.
Hadi.
on tane Canik T P dokuz Elite Combat. on iki çizgi on iki dokuz dokuz on iki on iki dokuz on iki. Hocam bunda grupman biraz daha iyi.
İtiraf etmek gerekirse grupmanı daha iyi ama bunun nişangahını daha çok sevdim. Çünkü bunun nişangahında üç nokta var.
Evet.
Hizalamak daha kolay.
Aynen.
Bunun tamam ön taraf çok güzel parlıyor gerçekten. Burası daha iyi, belirgin. Ama şurada da noktaları olsa on numara olacak.
Arka cam. Canik'in arkasının biraz gezi, evet karanlık kaçıyor ee, ama sarsılmaz üç noktalı olduğu için ben her zaman söylüyorum videolarımda da en rahat nişan alınabilen üç noktadır.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama burada da Canik'in arpacı fosforlu olduğu için evet.
Namlu indirdim mi kaldırdım mı daha iyi fark ediyor. İki nokta bunda da olsa budur derim.
Evet.
Ki zaten bunun grupmanında daha iyi.
Evet evet Canik'in grupmanı biraz daha iyi oldu.
Hı hı.
Sizce hangisi?
Şöyle diyeyim. Şimdi Sarsılmaz'ın ergonomisine bayıldım. Gerçekten. Hani bir de silah da araba gibidir. Bazı silah benim silahım benim arabam dersin ya.
Evet.
Ya Sarsılmaz açıkçası benim daha bir hoşuma gitti. Ama Canik'in de tutuşu ve hakikaten kontrolü sanki biraz daha bir tık daha iyi. Yani aralarında gerçekten hangisi daha iyidir sorusu da pek cevap vermek istemiyorum.
Evet.
Kafa kafayalar.
Evet evet kafa kafaya diyebiliriz.
Bence kafa kafaya ikisi de. Yani biri diğerinden daha iyi ya da daha kötü değil. Bence iki taraf da işine çok güzel çalışmış.
Asıl olaya gelelim. Hı. Polimerden devam edelim.
Hı hı.
Glock ne yapacak acaba? Glock'u da ben merak ediyorum.
Aha. Glock hani bu sektör ya da bu polimer tabancalar konusunda gerçekten de bir nasıl landmark gibi bir şey. Hani endüstri standartlarını belirleyen silah, gerçekten de çoğu insanın hayallerini süsleyen silah.
Evet, doğru.
Elimdeki şu anda Glock on yedi.
Glock on yedi Gen dört.
Bir de bunu deneyelim bakalım.
Deneyelim. Buyurun.
Baştan söyleyelim yani. Doğruya doğru rakipleri aslında bak sarsılmaz yine çok hafif.
Evet.
Canik de fena değil. Ağırlık konusunda şu anda e, bu silah bunların biraz gerisinde. Gerisinde derken yani bu biraz daha ağır gibi geldi.
Ha, aynen.
Aynen.
Daha ağır. Glock on yedi Gen dördümüz var. Evet. dokuz sekiz dokuz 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 yedi sekiz dokuz ve on iki. Hocam Glock'ta biraz ilginç şeyler oldu.
Bu sefer pek kontrol edemedim. Daha sert, sanki daha kontrol edilemez geldi bana.
Evet.
Diğerleri kadar rahat ateş edemedim bunda. Ya bunda biraz sıkıntı yaşadım doğruyu söylemek gerekirse, çünkü nişangahı göremedim. Tam anlamıyla.
Onun nedeni e, şu olabilir hocam. Şu an ışık var karşımızda.
Hı hı.
Güneşe benzer bir ışık.
Ha.
Kaplama yüzünden ışık sekip gittiği için görünmüyor.
Ondan olabilir, doğru. Çünkü bunlar fosforlu, bunların parlaması lazım. Ya dediğim gibi nişangah karardı, göremedim bir şeyin olduğunu.
Evet.
O yüzden aşağıdan aşağıdan hani görmek için biraz eğdim. O yüzden de grupman biraz aşağıda oldu.
Ama bu tabancanın suçu değil.
Hı hı.
Yine tabanca attı.
Yani.
Burada kaplamanın suçu.
Ama yine dediğim gibi ergonomisi de güzel.
Evet.
Gayet yine güzel bir silah. Hakikaten kaliteli bir şey tuttuğunu fark ediyorsun ama hakikaten S A R dokuzda Canik'in yanında hani tamam Glock daha ünlü bir marka ama eyvallah aradaki fiyat farkını sen biliyorsun.
Evet.
Böyle bir fiyat farkını gördükten sonra çok da almam Glock.
Yani.
Ki zaten yurt dışında biliyorsun Amerika'daki bazı YouTube kanallarında da testleri yapılıyor. Onlar da denemeleri yapıyor. Onlar da benim söylediğim şeyi söylüyorlar. Hani aradaki fiyat farkına baktığın zaman tabii ki Canik ya da S A R diyorlar.
Yani ikisinin arasında onda birlik bir fark var ve ben bu onda birlik fiyat yüzünden Cani'yi de Sarsılmaz'a da iyi derim.
Kesinlikle.
Glock'tan iyi derim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü bizim cebimizdeki para, bu ülkenin içerisinde kalan para daha önemlidir.
Yani kesinlikle. Ya bir de iki silah arasındaki fark da ya bunu aldığın zaman aradaki fark senin ömür boyu mermi istikakından denk, hatta daha fazlası bile.
Evet.
Ve gerçekten de aralarında hani öyle çok çok aman bir fark yok.
Evet.
Hakikaten öyle bir fark yok.
Doğru. O zaman hocam şimdi asıl babalara gelelim.
Hadi bakalım, hadi.
Çeliklere gelelim. Evet, sırada Colt dokuz yüz on bir
Full metal. Güzel bir bin dokuz yüz on bir kullanacağız. dokuz milimetrelik.
dokuz milimetre, bir de onun abisi C Z Shadow var.
Bakalım. Senin öve öve bitiremediğin Shadow nasılmış göreceğiz gerçekten.
Evet hocam, şimdi TİSAŞ'ın bin dokuz yüz on bir kırması dokuz milimetre tabancayı size verdim.
M bin dokuz yüz on bir her zaman M bin dokuz yüz on bir'dir.
Evet.
İşte bakalım eski old school bir silah alalım. Şunu şöyle koyalım.
Peki hocam kırk beşlik neden? Yani dünya standartlarında dokuz milimetre oturmuş artık, en çok üretilen tabanca dokuz milimetre. Peki Amerikalılar neden kırk beşliği seçti?
Biliyorsun Amerikalılar her şeyin büyüğünü severler. Arabada da, silahta da, kalibrede de hep bunları severler.
Ama tüfeklerde öyle değil. beş elli altı yani yedi altmış iki varken beş elli altıya neden şey yaptılar?
O aslında belki de hayatlarında ilk mantıklı seçimlerden biriydi.
Evet.
Çünkü yüksek kalibrelerde İkinci Dünya Savaşı'nda bazı sıkıntılar yaşadıkları için orada atış süratini ve taşınabilirliği ön plana çıkartmayı tercih ettiler. Tamam, yüksek kalibre iyidir, güzeldir fakat taşıması zordur.
Evet.
Sıkı tutalım, mandalımıza iyi bastı. Bu arkadan mandallı çünkü biraz nazlı bir silahtır.
Evet.
Ateş ediyorum.
Evet. on iki dokuz on iki dokuz on iki on iki. Hocam grupman bence daha iyi polimerlere göre. Sadece iki tane dokuzumuz var. Hatta bir tanesi dokuzun çizgisinde diyebiliriz. Yani on iki diyebiliriz.
Alışma diyelim ona da. Çünkü nişangahı diğerleri kadar kolay değil, rahat değil.
Evet, çok büyük bir etken nişangah. Eski tip bir nişangah var ve nişan alınması zor.
Hı hı. Aynen. Bir başta bir bocalıyorsun, sonra toparlıyorsun. Ama tabii ki çelik daha böyle bir elde güzel duruyor.
Peki günümüzde yapılmış en güncel çelik musabaka tabancasını size takdim edeyim. C Z Shadow iki size veriyorum.
Senin öve öve bitiremediğin C Z Shadow.
Tabanca boş.
Ama gerçekten çok profesyonel bir yapısı olduğu belli. Hakikaten ya şu elden kayması imkansız bunun.
Evet.
C Z buradan bir on puan aldı. Kaç mermi alıyor bu?
on dokuz.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım hocam. C Z Shadow iki. Şu an atışa hazır.
Hadi bakalım. Kavramımızı yaptık. Nişangah hiç fena değil.
Atışlar nasıl olacak?
Oh pardon.
dokuz.
Tetik hassas.
Çok hassas. bir buçuk kilo.
Çok çok vallahi tüy gibi.
on iki. yedi. dokuz. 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 on iki. on iki. on iki. on iki. Nişangah oturdu. on iki. dokuz. on iki. on iki. Aynı yerden gidiyor şu an. on iki. on iki ve bitti. <laughs> Hocam iki atış boşluktan geçti. Tabanca boş. Boşa tetik düşürelim. Yorumunuz?
Şimdi ben kamera karşısında küfür etmem bilirsin.
<laughs> Evet, evet biliyorum. <laughs>
Yalnız bu eşeğoğlu eşek bayağı güzel bir şey ya. Hakikaten başka bir şey bu. Ağır. Bak kolumu ağrıttı.
Ama şöyle tetiği tüy gibi.
Ya çok çok tetiğe başta zaten bir ne oluyoruz ya falan dedim yani.
Evet.
O kadar ateş etip buna bir geldim. Tetik çok hafif ama hisli bir tetik. Hani anladığın zaman nasıl basacağını gerçekten güzel güzel ayarlıyorsun.
Çok hissi. Anlaşılıyor.
Bak ben bile oraya delik açmışım. Keyifli bir silah.
İlk üç veya dört atış aşağı düştü. İlk defa.
Ağır geldi çünkü polimerlerden bir anda ona geçince.
Aynen.
dokuz yüz on birden daha ağır bir silah.
Tetiğe biraz...
Ağırlık olarak.
A, tabii, tabii, tabii.
Kesinlikle. Ama hani kavradıktan sonrası şey gibi gidiyor. Sanki o ateş ediyor. Aynen.
Aynen, aynen.
Gerçekten silah şey gibi ya. Anlıyorsun olayı. Silah kendi ateş ediyor.
Ya belli oluyor.
Otomatik pilot gibi.
Belli oluyor yani.
Yani fena değil.
Evet hocam.
Hı.
Atışlarımızı yaptık, tamamladık. İthal tabancalar ve yerli tabancalarla, polimer çeliklerle atış yaptık.
Hı hı.
Son söz ne söylemek istersiniz?
Şimdi açık konuşalım. Polimer kısmına gelince, evet elimizde bir Glock efsanesi var. Glock hiçbir şekilde reddetmiyoruz. Ama hakikaten işe fiyat performans açısından bakacak olursak şu anda Sar'ın ya da Canik'in hiç altta kalan bir tarafı yok.
Evet.
Ben bugün gerçekten hani bir tabanca almak istesem polimer, açıkçası gerçekten Sar dokuzu veyahut da Canik'i çok rahat bir şey alırım. Ya sarsılmaz ya Canik. Hatta sarsılmaz diyorum ben, hem kavraması benim daha elime geldi. Aslında ikisi de gerçek çok ergonomik tabanca ama bu daha bir elime geldi.
Hı hı.
Bir de benim memleketim olduğu için ona küçük bir torpil geçiyorum. Polimerlerde favorim sarsılmaz. Hani aradaki fiyat performans farkına baktığım zaman gerçekten de gözüm kapalı alırım. Şimdi çeliklere gelince tamam M bin dokuz yüz on bir candır.
Candır.
Eyvallah da yani bu başka bir şey ya. Gerçekten bu bu şey gibi ya, bu otomatik tabanca ama otomatik derken otomatik pilot tabancası. Yani bunda tetiğe düzgün basın yeter, bu gideceği yeri kendi buluyor. C Z aşmış olayı ya.
C Z Shadow iki.
C Z gerçekten ciddi anlamda bir şey yapmış. Hani çıtayı çok yükseltmiş.
Parasını hak eder mi?
Bence bu eder. Hani Glock için şüpheliyim.
Eder.
Hani dedim ya, Glock şunu da hani hakikaten güzel yerli alternatifleri varken bunu biraz daha düşünüyorum ama Shadow, Shadow iki gerçekten şu anda biraz buralarda bir yerde.
Aynen. Evet arkadaşlar, bugün Ayhan Tarakci ile beraberdik. Çok güzel atışlar yaptık.
Biraz paslıydım ama
Yok, gayet <clears throat> gayet çok çok iyiydiniz. Yani şu an hedefe bakıyorum.
fena değil. Hı hı.
on ikide toplamışsınız.
İşte.
Benden iyi atıyorsunuz vallahi.
Bulanıklığın ortasına doğru.
<laughs> Silah nokta i o açtık arkadaşlar, biliyorsunuz. Hı hı. Türkiye'nin ilk savunma sanayi ilan sitesi. Linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. İkinci el airsoft tabancaları, gerçek ateşli silah parçaları veya onunla alakalı, sanayiyle alakalı, e, yedek parçalarla alakalı her şeyi bulabilirsiniz.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.